Çaldım bana çalmamış hayatım.
Biz çizi çektim Nurşani'nin oğlum.
Tamam biliyor çek çaldı biliyor. Bende kaydım var istiyorsan dinleteyim.
Küfür etmeyin lan.
Söküp atılmıyor bende mi kusur? Doğarken kök salmış özel saçlarım. Bir kara sevda ki ya büyü ya sır, sığmıyor kaleme söze saçlarım. Bir kara sevda ki ya büyü ya sır, sığmıyor kaleme söze saçlarım.
Peşine sana armağan olsun bu. Anladın.
Ah o saçların, ah o saçların, dört mevsim bir başka taze saçların. Bir kara sevda ki ya büyü ya sır, sığmıyor kaleme söze saçlarım.
Nasıl paçanı şey?
Örgüde bir başka, düzde bir başka, gizlendiği zaman nazda bir başka. Omuzda bir başka, yüzde bir başka, kirpik olmuş inmiş yüze saçların. Omuzda bir başka, yüzde bir başka, kirpik olmuş inmiş taze saçların. Ah o saçların, ah o saçların, dört mevsim bir başka, taze saçların. Ah o saçların, ah o saçların, dört mevsim bir başka,
Ah o saç.
ah o saçların.